Ülkemizin son yıllarda en popüler tartışması Lozan'ın süresinin 100 yıllık olduğu ve 2023'te Lozan'ın sona ereceği konusudur. Öncelikle bu fikre katılmıyorum. Lozan 100 yıllık falan değil. Ancak neden halkımız böyle düşünmektedir? Bunu basit bir siyasi tartışma olarak görmek doğru değil. Çünkü bunun oturduğu bir zemin var. Yani bu düşüncenin, bu anlayışın toplumda karşılık bulduğu bir zemin var. İşte bu zemin neden var? Bunun sebeplerini ortaya koymak lazım. Büyük millet vurgusu. Cumhuriyetin kuruluşundan itibaren biz tarihimizi öyle bir şekilde anlatıyoruz ki yeni kuşaklara Türk milleti eşsizdir, çok büyüktür. Bu büyük millete bu sınırlar elbette dar gelecek. Peki büyük olmanın ölçüsü ne? Çok basit. Bizim anlattığımız tarihe göre büyük olmanın ölçüsü Newton yetiştirmek değil, Descartes yetiştirmek değil, mimari değil. Büyük olmanın ölçüsü sınırlar. Yani Viyana'dan Yemen'e, Kırım'dan Fas'a kadar bir büyük imparatorluk hayali. Bizim büyük millet algımızın beslendiği en temel düşünce özellikle Osmanlı'nın ulaştığı bu büyük sınırlar. Diğeri Orta Asya'da kurduğumuz Orta Asya bozkırlarında göçebe aşiretler, kabilelerden oluşan imparatorluklarımız. Hun İmparatorluğu, Göktürk İmparatorluğu vesaire. Yani Türk milletinin büyüklük algısı buradan besleniyor. Çok geniş sınırlar. Dolayısıyla bu algıyla mücadele etmeden Lozan'ı elbette insanların yetersiz bulmasını anlayışla karşılamamız gerekir. İnsanların böyle düşünmesini anlayışla karşılamamız gerekir. Fetihçilik kültürünü sorgulamamız lazım. Tarihe sadece geniş sınırlarla yaklaşırsak, bunu ders kitaplarımızda eleştirmezsek, sorgulamazsak, fetihçilik kültürünü olduğu gibi gençlerimize aktarırsak, Elbette bu toplum neden biz bu Anadolu'ya sıkıştık kaldık diyecektir. Fetih hayalleri görecektir. Fetihçilik meselesiyle hesaplaşmamız gerekiyor ve bunu net olarak yapmamız gerekiyor. Yani özellikle Osmanlı Devleti'nin fetihlere harcadığı paranın bizi ne kadar geri bıraktığını ortaya koymak lazım. Çünkü sonuçta fetihler Anadolu insanının vergileriyle karşılandı. 100 yıllık cumhuriyet yanlış bir tarih eğitimiyle insanlarda böyle bir zemin oluşmasını önleyemedi. Evet, bugün insanımız Türkiye sınırlarını yeterli görmüyor. Çünkü biz ona Cumhuriyet'in kurulma sürecinde Kurtuluş Savaşı'yla bu toprakları ancak kurtarabildiğimizi yeterli derecede anlatamıyoruz. Günümüzde sınırların büyük olmasının bir şey ifade etmediğini yeterince anlatamıyoruz. Yani bizim insanımız Irak'ı almak istiyor. Ne olacakmış alınca? Konya Ovası sana yetmiyor mu? Aydın, ormanlarımız bize yetmiyor mu? Denizlerimiz, topraklarımız büyüyünce ne olacak? Bilim ve teknoloji konusunu halledememiş toplumlarda hala tarım imparatorluklarından kalma işte böyle bir ilkel anlayış var. Daha çok toprak, daha çok tarım, daha çok vergi meselesi. Bugün Konya kadar büyüklüğe sahip olan Hollanda tarım ürünlerinde Türkiye'nin 10 misli ihracat yapıyor. Tarım yöntemleri ve teknoloji, iyi bir örgütlenme. Bunu sağladığın zaman geniş topraklara ihtiyacın yok. Toplumun 100 yıllık Lozan yanlışına inanması bu bir sonuçtur. Sebeplerini ortaya koymak lazım. Sorumluluğu yağmacı, fetihçi zihniyetle hesaplaşmayan, Cumhuriyet'in kaderini elinde tutan kesimlerdedir. Bir de bizim milletimizde elbette bir maden takıntısı var. Bor madenleri örneğinde de görüyoruz biz bunu. Ne olacakmış maden olunca? Madenleri çıkaracağız. Kolayca bunu satıp köşeyi döneceğiz. Bu madencilik takıntısı özellikle petrol kıskançlığından kaynaklanıyor. Yani bu Arapların petrolü var. Onlar yan gelip yatıyorlar. Zengin bir yaşam sürüyorlar. Ya biz niye böyle olmayalım meselesi.
Halbuki Avrupa'da birçok milletin doğru düzgün madeni yok. Ham maddeyi dışarıdan da alabilirsin. 100 yıllık yanlış bir tarih eğitimi, geçmişiyle hesaplaşmamış, fetihçiliği sorgulamayan bir tarih eğitiminin ve toplumun bu şekilde eğitilmesinin sonucunda geldiğimiz nokta, toplumumuz bir mucize beklentisi içerisine giriyor. Lozan 100 yıl içerisinde sona erecek ve bir anda büyük bir değişim meydana gelecek. Çünkü biz başka türlü başaramıyoruz ve biz kolayca zenginleşeceğiz, rahat bir yaşama kavuşacağız. Toplumumuzun 100 yıllık Lozan kazığını yemesi bir sonuçtur. Sebepleri ortaya koymak lazım. Toplumumuz niçin böyle bir saçmalığa itibar ediyor? Cahiller diyerek işin içinden çıkamazsınız. Cahillerse o da senin suçun. Eğitmemişsin ki cahil. Toplumumuzun 100 yıllık Lozan safsatasına inanmasından şikayetçi olanlar aynaya baksınlar. Sorumlu aynada.